Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda cevher çekilişi yapacağız. Bildiğiniz gibi her ay bu çekilişi gerçekleştiriyordum ve çekilişimizin detaylarına geçmeden önce hesabımdaki taşları açacağız birlikte. Şimdi hesabımdaki taşları açmamın en büyük nedeni buradaki kahraman parçalarını elde edebilmek. Yani 2500 puana ulaştığımda 25 tane epik kahraman parçası, 1150 puana da ulaştığımda 20 tane daha epik kahramanın parçasını alacağız. Bunun için taş açacağız ve hesabımdaki tüm taşları açıp toplamda 2500 puana ulaşmak istiyorum hesabımdaki taşlarıyla. Hesabımda çok fazla taş yok ama cevherlerimle artık bir şekilde yapacağız. Şimdi hesabımdaki şöyle göstereyim, taşların sayısı 16 tane mavi taş, 2 tane mor taş ve 1 tane sarı taş atacağız ve bu puana ulaşamazsak eğer cevherimle de taş alacağız marketten ve o 2500 puana ulaşacağız birlikte. Arkadaşlar füzyon var zaten bildiğiniz gibi. O yüzden de bu etkinliğimizi, bu çekilişimizi, bu ayki hesap cevher çekilişimizi biraz erken yapmak istedim ki bu kazanan arkadaşlarımıza en azından ufak da olsa bir takviye destek olur enerji açısından veya işte cevher açısından veya taş veya epik kitap açısından ufak da olsa bir katkım olsun istedim. O yüzden biraz erken yapmaya çalıştım bu ayki çekilişimizi. Ve her neyse, yerimizde yok da açıkçası bir açalım, bir onlu açmayalım arkadaşlar. Bir ikili açalım, üçlü açalım da sonra bir onlu basar, sonra da tek tek açarız. Ve bir açtık. Ve nadir kahraman geldi. Ve bir kez daha açtık. Ve bir epik kahraman. Değil nasıl elimde yeterince var. Evet, bir kez daha açtık. Evet. Evet arkadaşlar, şu an için puan biriktiremedik. Sadece bir tane epik aldık. Ve bir onlu açalım. Bakalım kaç puan edeceğiz. Yani efsanevi kahraman zaten gelmez zaten, zannetmiyorum bu kadar az taş içerisinde geleceğini ama güzel epikler gelsin birkaç tane de puan bari topla. Haydi be, haydi be, şahane oldu be. <laughs> Abi. Abi şahane oldu be. Aman tanrım. Abi şahane oldu be. Vallahi şahane oldu. Daha hala şoktayım arkadaşlar.
Abi be, bana gelir miydi be? Hiç zannetmiyordum yani bu kadar taş içerisinde. Bu arada bu hesap benim mi yani? Yanlış kişinin olmasın da. <laughs> Abi Drako geldi be. Şahane oldu vallahi, şahane oldu. Yani hangi kahramanı kassam, hangi kahramanı essem diye düşünüyordum. Yani elimdeki kahramanlar bana tat vermiyordu. Epik kitap, efsanevi kitap harcayacak kahraman bulamıyordum. Şöyle göstereyim de. Şöyle göstereyim de. Yani efsanevi kitaplarımı biriktiriyorum habire. Güzel bir efsanevi kahraman gelse de rahat bir şekilde kitaplasam diye. Yani 86 tane efsanevi kitabım var. Bunu harcayacak yani efsanevi kahramanım yok elimde kitaplara harcayacak. Ve Drako geldi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Drako geldi ve sadece ilk onluda. <laughs> Bu ayki şansımızın tamamını aldık. Nerede? Draco'muz nerede? Abi çok şahane oldu. Vallahi yani şu aralar çok şanslı mıyım? Yani geçenlerde de insan yen çıkartmıştım. Şimdi de Drako çıkarttık. Çok şahane oldu be. Venüs de var elimde. Yani Venüs de var da şimdi Clan Boss takımında bildiğiniz gibi Drako ile çok yüksek hasarlar vuracağız yani vurmaya devam edeceğiz. Artık konuşamıyorum şu an. <laughs> Abi çok şahane oldu be. Şimdi Draco'nun yeri ayrı, Venüs'ün yeri ayrı abi. Şimdi Venüs de var elimde de. Draco'da, Clan Boss'ta, zindanlarda işte ne bileyim birçok yerde değerlendireceğim bir kahraman ama en çok Clan Boss için çok ciddi anlamda hasarımı arttıracak. Ve çok güzel değişik taktikler yapacağım bu kahraman ile. Çok şahane oldu. Vallahi billahi yani bir gün diyordum acaba bana Drako çıkar mı diye, aynı yaşlanmaz Chris gibi sevdiğim bir kahramandı ve çıktı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Yani hiç ummadığım bir anda ve çok büyük bir sürprizle geldi hesabıma. Çok teşekkür ediyorum. Yeter abi. Daha <laughs> bu ay efsanevi kahraman istemiyorum yani. Gel açayım sadece işte bu etkinlikler için. 3 tane taşımız kalmış da devam edelim arkadaşlar da şu puanımızı tamamlayıp oradaki parçayı da alalım. <laughs> Çok şahane oldu be. Şahane ötesi bir kahraman aldık. Yani uzun bir zamandır bu kadar sevindiğimi taş açarken hatırlamıyorum. Yani böyle bir efsanevi kahramanın hesabıma geleceğini de inanmıyordum ve geldi arkadaşlar. Sonunda geldi. Bir tane de yeni epik geldi. Bu epikleri de bir şöyle hızlı bir şekilde inceleyelim. İnceleme notları çok güzel. Şimdi birinci becerisine hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Zehir hassasiyeti veriyor arkadaşlar. Zehir hassasiyeti veriyor. %41 ihtimalle kitaplarında %61 ihtimal zehir hassasiyeti fena değil. Ve ikinci becerisinde isabet arttırma ve atak arttırma, bunu sadece kendisine mi veriyor ona bakmak istiyorum. Bu şampiyona iki tur boyunca isabet arttırma ve kendisine veriyor. EP yanını eğer saldırı kritik ise iki tur boyunca da Bir düşmana saldırıyor. Bir düşmana da HP yanığı veriyormuş. Bu becerisi hoşuma gitmedi. Evet. Üçüncü becerisine bakalım. Tüm düşmanlara saldırır. %50 ihtimal ile tüm dezavantajlarının süresini bir tur arttırır arkadaşlar. Tüm dezavantajların süresini. Ve kitaplarında bunu 3 turda bir yapacak ve %50 ihtimal olacak bize %81 ihtimal ile tüm düşmanlara saldıracak ve bu tüm düşmanların üzerindeki dezavantajlarının süresini bir tur arttıracak. Çok güzel. Yani şahane güzel bir özellik diyebilirim. İhtimali çok yüksek ve tüm düşmanlardan yapacak bunu. Clan Boss'ta da birçok yerde de işimizi görecek bir kahraman. Devam edelim. Bu kahramanın pasifi de isabet arttırma dezavantajına karşı dokunulmazlık verir. Şampiyonun kritik oran değerine sahip olduğu her isabet puanı için %0.05 arttıracak. Güzel değişik bir pasif arkadaşlar. Kahraman çok güzel. Yani Drako ile de kullanılabilir mi? Neden olmasın, kullanılabilir. Müttefik isabette tüm savaşlarda 40 artacak. Oldukça güzel bir kahraman, epik bir kahraman ve devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım yani artık cevherlerimi harcamadan muhtemelen gerekli puana ulaşacağımıza inanıyorum ben. Aslında mor taşlarımızı açmasak mı? Açalım be. Bugün Drako aldık. Hadi. Tüm taşlarımızı açalım Drako için. Zaten aldık alacağımızı. Daha da gerek yok. Bir tane siper geldi. Yoklukların kralı. Bir kez daha açtık. Bir mor taş daha açtık. Ve bir nadir kahraman daha geldi. Evet. Ve bir tane de sarı taş açalım bunun ardına ve artık videomuzu sonlandıralım. Yeter. Yeter. Draco'muzu aldık. Bir tane de işe yarar epik kahraman aldık. Onu da kasarız. Bu epikleri de değerlendiririz arkadaşlar. Yozlaşmış geldi. Bakalım. Örümcek yuvası için yüksek bir puan verilmiş. Defans azaltması burada var. Tüm düşmanlara saldırıp hayatta kalan her düşman için hasar %10 artar. %100'e kadar birikebilir. Değişik bir özellik. Ve yeter abi. Draco'muzu aldık. Şu an yani ne çıksa beni sevindirmeyecek. Zaten Draco'yu aldım ya. O bana yeter. Öncelikle şurada bir puanıma ulaştım. Ona bakalım da arkadaşlar. Evet. Yani video sırasında geldi artık. Bu da bana haftalık olarak verilen ücretsiz şey arkadaşlar, hediye. Üçüncü seviyede YouTube yayıncısı olduğum için haftada bana epik kitap 7 tane ve 4 tane efsanevi kitap ve 7 tane 5 yıldızlı tavuk ve 1500 enerji, 4K cevher, gümüş ve 1300 de cevher veriliyor. Teşekkür ediyorum Raid. Ve şimdi puanımıza bakalım. O yüzden o kadar çok kitap ve efsanevi kitap ve epik kitap birikiyor arkadaşlar. Yani harcayacak kahraman bulamıyordum. Drako geldi, ona rahatlıkla hepsini fullleyeceğiz. Bakalım. Evet, birazcık eksiğimiz var. Ne kadar bir eksiğimiz var ona bakalım. Şu ödülleri alalım da. Şu ödülleri alalım.
Evet, şu ödülleri aldık ve bir 600 puan kadar daha, hatta 520 puan kadar daha eksiğimiz var arkadaşlar. 520 değil mi? 530 puan alırsak yeterli puana ulaşacağız. 530 puan için yine şey harcayacağız. Şuradan şeyimizi alalım. Cevher harcayacağız arkadaşlar. Cevher, şöyle dükkana girelim. Evet. Pazara girelim. Evet, nerede? Cevher dükkanına gireceğiz. Ve buradan bir 11 ile alalım mı? Bir tane 11 belki işimizi çözebilir. Bir bakalım da sonra yetmezse daha bir kez daha alalım da. Ama biz puan için açacağız. Şöyle geçelim. Haydi be. 2 epik verse bizim işimizi görecek. Sadece 2 epik verse bizim işimizi görecek. Veya bir tane efsanevi kahraman verse bizim işimizi görecek arkadaşlar. Açtım bir onlu daha. Haydi bir onlu daha açtık. Bir onlu daha açtık. Hep nadir deme. Bir epik geldi. Bir epik daha ver be. Vermedi. Bir epik geldi arkadaşlar. Evet, bir tane daha mavi taşımız var. Onu da açalım. Tamam. Yeter. Yeter abi, yeter. Daha açmamıza gerek yok. Yani güzel epikler de geldi. Onları değerlendireceğim. Şu puanımızdaki son açtığımız taşla da turnuvadaki istediğimiz parçaya da ulaştık. Şimdi şöyle girelim. Yani birinci olmamızın ihtimali yok zaten. Elimizde yeterli kaynak yok, taş yok vesaire, açamayız. Cevherimiz de kısıtlı. Onun için buradaki son parçayı da aldıktan sonra artık bu yarışı bırakacağız arkadaşlar. Bu etkinliği burada bırakacağız. Ve sonraki etkinliklere bakacağız. Kahraman parçalarını toplayabilmek için. Arkadaşlar güzel bir video oldu be. Yani güzel bir taş açması oldu. Bu arada çekiliş yapacaktık. Onu bile unuttum yani şu an. <laughs> Her neyse, bu taş açmayı bir kenara bırakalım da o Draco'yu da sonra bir kenara bırakar inceleriz. Biz şimdi çekilişe geçelim. Ben Draco'yu aldım. Sizler de bu ay 10 tane arkadaşımız da Cevher, Epik Kitap ve Mor Taş alacaklar. Onlar da arkadaşlar nasıl olacak bu haftaki, bu ayki çekilişimiz? Zaten her ay katılan arkadaşlarımız bilir de bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar ediyorum. 10 tane paketimiz var ve 5 tanesi tüm abonelerimize. Bunlar tüm abonelerimiz bu videonun altına katıldığım yazmaları veya herhangi bir şekilde yorum yapmaları yeterli olacaktır. Bu videoyu beğenerek kanalıma abone olan herkes videonun altına yorum yaptığında çekilişe katılmış olacaktır. Diğer 5 tane paketimiz ise Topluluklar kısmından sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımız katılabilecekler. Onlar da topluluklar kısmındaki gönderinin altına sadece katıldan destek olan arkadaşlarımızın görebileceği gönderinin altına katıldım yazmaları yeterli olacaktır. Bu paketlerin içerisinde bu videomuzun altına katılan arkadaşlarımızdan 4 tanesi 540 cevher alırken bir tanesi 1 mortaş, bir tane epik kitap ve 540 cevher alacak. Topluluklar kısmından katılan arkadaşlarımızdan 4 tanesi 1 mortaş, 1 epik kitap, 540 cevher alırken bir tane arkadaşımız da sadece 540 cevher alacak. Çekilişimiz bu şekilde olacak. Yalnız bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Geçen ayda yine bunu söylemiştim ama bu ayda tekrar ediyorum. Bildirimlerinizi açın çünkü geçen ay o kadar söylememe rağmen 3 tane mi 4 tane mi arkadaşımız bildirimi açmadı ve kazanmış oldukları cevher paketlerini, oyuncu kimliklerini göndermedikleri için yazmadım ve yorumlara kesinlikle oyuncu kimliklerinizi yazmayın. Çünkü yorumlarınız gözükmüyor arkadaşlar. Oyuncu kimliğinizi spam olarak algılıyor YouTube ve ben onaylasam dahi gözükmüyor bana. O yüzden sizler oyuncu kimliğinizi yazmayın. Kazanan arkadaşlarımız bize oyuncu kimliklerini ulaştıracak. Biz de Discord grubumuzdan rastgele oyuncu kimliğini yazmayan arkadaşlarımızın paketlerini rastgele arkadaşlarımıza göndermiştik. Artık bundan sonra bu şekilde oyuncu kimliğini yazmayan arkadaşlarımız paketi kazanıp da oyuncu kimliğini yazmayan arkadaşlarımızın paketlerini, cevher paketlerini katıldan destek olan arkadaşlarımıza yedek talihli olarak belirleyeceğiz. Onlar arasından rastgele arkadaşlarımıza vereceğiz. Onlar da yine Discord grubunda bizim katıldan destek olan arkadaşlarımızın özel bir odası var. O özel oda içerisinde yani katıldan destek olan arkadaşlarımızdan rastgele yedek talihli olarak belirleyip onların hesaplarına göndereceğiz. O yüzden çekilişi kazanırsanız bildirimleri açmazsanız başka arkadaşlarımızın hesaplarına gider cevher paketleriniz. O yüzden bildirimlerinizi açın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere de güzel bir çekiliş olur. Yani sizlerin hesaplarına da bir şeyler verebilirim. Ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çekilişimizde görüşmek dileğiyle. Ve bu arada bu çekilişimiz toplamda sadece 2 gün sürecek arkadaşlar. 2 günün sonunda kazanan arkadaşlarımızı YouTube kanalından çekilişle belirleyeceğiz. O yüzden bildirimlerinizi açık tutmaya devam edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.